Bu videoda sizlere Bursa'da gördüğüm ilginç bir minareden bahsetmek istiyorum. Bursa Osmangazi ilçesi Demirtaşpaşa mahallesinde bulunan bu minare ile camisi birbirinden ayrı düşmüş. 1390 yılında yapıldığı tahmin edilen bu minare eşine az rastlanır mimarisiyle turistlerin ziyaret merkezi haline gelmiş. Birbirine kemerlerle bağlı 6 adet tuğla sütun üzerinde, altında şadırvan olacak şekilde inşa edilmiş bu minare. Cami ile neden ayrı düştü, aradan neden yol geçmiş bilinmiyor. Bursa Merkez Osmangazi ilçesi Demirtaş Mahallesi'nde bulunan tarihi Timurtaş Paşa Camisi'nin hemen yanı başında ayrı bir yapı olarak yükselen bu ilginç minare Bursa ziyaretçilerinin dikkatini çekiyor. Yerli ve yabancı turistlerin görmeden geçmediği minare, 1390 yılında yapılan camiden ayrı olarak, biraz ileriye birbirine kemerlerle bağlı 6 adet tuğla sütun üzerinde, altında şadırvan olacak şekilde inşa edilmiş. Tarihi kaynaklardaki farklı bilgilere göre cami, 1389-1390 yıllarında Timurtaş Paşa'nın oğlu Ali Bey tarafından veya Yıldırım Beyazıt'ın emiri Kara Timurtaş Paşa tarafından yaptırılmış. Caminin minaresi yapıdan ayrı olarak caminin kuzeyinde birbirlerine kemerlerle bağlı 6 adet tuğla ayak üzerine oturtulmuş. Minare kaidesini oluşturan bu ayakların ortasında da bir şadırvan bulunuyor. Osmanlı mimarisinde bir benzerine daha rastlanmayan bu minare, Bursa Eski Eserleri Sevenler Derneği tarafından 1966 yılında onarılmış. Kaide üzerinde kesme taş örgülü altıgen bir kısımdan sonra zencirek motifleriyle bezeli, tuğla gövdeli minare yükseliyor. Minarenin şerefe altı 4 sıra kirpi saçakla hareketlendirilmiş. Minarenin gövdesinde bulunan tuğla örgüler petek kısmında da devam ediyor. Ayrıca bahçe içinde Timurtaş Paşa'nın mezarı bulunuyor.